Türkiye S M A hastaları için önemli bir adıma imza attı. Türkiye'nin ilk yerli S M A ilacı Tekirdağ'da açılan e, POLİFARMA Ar-Ge merkezinde geliştirilecek, açıklama Sağlık Bakanı Memişoğlu'ndan geldi.
Türkiye ilaç alanındaki çalışmalarını güçlendiriyor. Türkiye'nin ilk yerli S M A ilacı için kollar sıvandı. Sağlık Bakanı Memişoğlu müjdeyi verdi.
Burada yürütülecek en önemli çalışmalardan biri de Türkiye'nin ilk S M A ilacına ve etkin maddesine yönelik geliştirme faaliyetleridir.
POLİFARMA Ar-Ge Merkezi'nde S M A hastalığına yönelik ilacın etkin maddesi olan Nusinersen'i üretimine başlandı. Türkiye'nin ilk yerli S M A ilacı POLİFARMA Ar-Ge Merkezi'nde geliştirilecek. Bu adım üreten sağlık vizyonunun bir örneği daha olacak.
Bu merkez yalnızca ülkemizin ihtiyacını karşılamayacak. Aynı zamanda uluslararası pazarlara açılacak, yerli ve milli çözümlerimizi küresel talepte buluşturacaktır.
İlerleyen süreçte ihracatı da açılabilecek. İlgili ürün ruhsatlandırmadan önce tüm dünyaya ham madde olarak satılabilecek.